Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel tabii ya.
Neden abi?
Ya ülkenin anası ya bırak ben konuş.
Erdoğan mı Özgür?
Erdoğan, Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan, Özgür Özel.
Özgür Özel.
Neden abi?
Ya tabii abi ortada.
Evet. Erdoğan diyor abi.
Ya o kendine konuşuyor ya.
Ortanın abimiz.
Hayır.
<laughs> Gel abim soralım. Niye abim? Gel abim.
Adam gibi adam.
Yetiyor mu abi sevmek?
Ne?
Yetiyor mu?
Yeter.
Evet.
He.
Bunlar
Her türlü yeter ben, her türlü. Ben emekliyim, yetiyor.
14 yetiyor emekli.
Yeter. He, çalışırım da Allah'a şükür. Hem de çalışırım.
Niye beğenmiyor abi?
O beğenmeyebilir, ben beğenirim.
Evet.
He.
Sağ ol abi. Teşekkür Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel?
O kadar.
Şu anda hiçbiri.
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 Memnun muyuz abim her şey?
Hiçbirinden memnun değilim.
O zaman.
Hayatımdan da memnun değilim.
Evet.
Yaşamak da istemiyorum.
Anladım. Sağ ol abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan. Öyle ben bir adamı seviyoruz, onu biliyoruz.
Seviyoruz, devam.
He.
Durmak yok diyoruz.
Yok.
İyi hadi yola devam.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden abi?
Çocukluktan beri hep aynı kişiyi görüyoruz. Biraz değişiklik olsun yani.
Sağ olun. Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan değil.
Siz hanımefendi?
Ülkücüyüz biz, Recep Tayyip Erdoğan. Evet.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel aday olamaz ki.
Erdoğan'ın İmamoğlu'nun yerine.
İmamoğlu olsun ya.
Özel. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Nedeni var mı?
Her şey belli değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Erdoğan diyenler de her şey belli değil mi diyor.
Erdoğan diyenler.
Sağ olasın. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tabii ki hep Erdoğan.
Neden abi?
Gerekeni görüyorsun. Ülkede yapılan hırsızlıkları görüyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Ha söylememe gerek var mı ki?
Önce abimiz Özgür Özel her şeyi görüyorsunuz dedi.
ver. Boş ver.
Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özel, Özel.
Neden Özel?
Abi nedenini boş ver. Tamam.
Sağ ol abi. Ablam Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Tayyip.
Neden?
Ben baştan beri ona veriyorum.
Devamı da öyle.
Benim engel çocuğum var.
Gel abla.
Onun şeyinden ben o zaman maaş bağlandıydı. Öyle de kaldım.
Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Hiçbirisi Demirtaş.
Peki ikisi aday olsa?
İkisi aday olsa boş kullanırım, vermem.
Vermez miyiz? İmamoğlu aday olsa?
İmamoğlu'na da vermem.
Vermeyiz.
Yok He, sadece Demirtaş.
sadece Demirtaş. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Sağ olsun.
Bana sorabilirsin.
Özgür Özel mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi bu küçük yaşımda ben bunların farkına vardım. Özgür Özel.
Evet.
Tabii ki de Özgür Özel'den önceliğimiz Ekrem İmamoğlu ama haksız yere içeri tutulmasında yapabileceğimiz bir şey yok. İnşallah çıkar, hak yerini bulur.
Oy kullanabiliyorsun değil mi?
İstiyorum. Tebrik ederim.
Efendim?
Oy kullanabiliyorsun.
Şu an 5 ay sonra 18'ime giriyorum. O zaman kullanacağım. Ben 5 ay sonra da hak yerini bulup ilk oyumu Ekrem İmamoğlu'na kullanacağımı düşünüyorum.
İlk oyun İmamoğlu.
Öyle.
Özgür Özel olsa o da olur.
Ya Özgür Özelci değilim de Ekrem İmamoğlu.
Mansur Yavaş olsa?
Mansur Yavaş. Ama Ankara'da olmasa İstanbul'da olsa daha iyi olurdu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Mansur Yavaş Özgür Özel olur.
Sağ olun.
Oy kullanabiliyor musun?
İyi
Yok abi, beraber kullanabiliyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kim biraz
Özgür Özel mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Selahattin Demirtaş baba ya.
İkisi aday olsa?
Abi Recep.
Recep. Tamam, Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel?
Recep Tayyip Erdoğan. Az önce söyledim.
Tamam, Recep Tayyip Erdoğan Özgür Özel.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. Erdoğan mı Özgür Özel mi? Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Tamam. Siz abi? Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Efendim?
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Vallahi şu an hiçbir fikrim yok. Sadece benim bildiğim bizimki güzellik merkezi VIP site.
Teşekkür ederiz. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden?
Nedeni var, yeter daha 20-30 sene doğdu doğmadık hep onu görüyoruz. Bir de değişiklik olsun yani.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Teşekkürler. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden Özgür?
Ben onu seviyorum.
Yeterli mi seviyorsun?
Yeterli.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir de İmamoğlu'nu istiyoruz.
İmamoğlu'nu da istiyoruz.
Evet.
Olmazsa yerine Özgür Özel olsa olur mu?
Olur olur, niye olmasın ki?
Mansur Yavaş olsa?
Fark etmez, o da olur. Şu hangisi, herhangi bir şey olabilir. Onların içinden biri olabilir.
Teşekkür ederim.
Genellikle biz İmamoğlu'nu istiyoruz ama olmazsa diğerleri de olabilir.
Sağ olun abla.
Yani Erdoğan başımızda istemiyoruz. Ben o adamı da seviyorum Erdoğan ama istemiyoruz artık.
Anladım. Teşekkürler. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Yani nedenini bilmek için düşünmek lazım, bilmek lazım yani. Yaşadığım ülkeden haberdar olmam lazım. Ben iğneden iple her şeyden haberim var. Burada sayacak kadar şey yok. Sayılamayacak kadar çok hizmeti var.
Haber olmayanlar için bir tane bir şey alabilirsek abi. Hani
Haber olmayanlar için şunu söyleyeyim. Araştırsınlar, okusunlar, baksınlar. Çevresini, ülkeyi, ülkesini, yaşadığı ülkesini tanısınlar.
Zaten öğrenirler.
Tabii o zaman öğrenirler.
Teşekkür ederim.
Okuyan öğrenir.
Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür tabii Recep.
Neden abi?
Yetmiyor mu 20 küsür senedir?
İstikrar önemli diyorlar abi.
Neymiş istikrarı?
Devamı.
Devamı da millet ihtiyacından ölüyor.
Ölüyor mu abi?
Ya ne yapıyor hele bir söyle bakalım.
Bilmiyorum abi.
Bu kadar insan bir tane yüzü gülen var mı?
Yok mu abi?
Bence yok.
Sağ ol. Erdoğan mı Özgür Özel mi? Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Efendim?
Özgür Özel mi Recep Tayyip Erdoğan mı?
Özgür Özel tabii ki ya. Yani ülkenin genel durumunda başka bir alternatif olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yani Özgür Özel.
Teşekkür ederim.
İşim var, kusura bakma.
Estağfurullah, sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Biz onu çok severiz. Azerbaycan halkı bütün hamısı onu sevir.
Hepiniz seviyorsunuz. Oy verebiliyor muyuz?
Veririz. Niye vermiyoruz? Veririz.
Teşekkür ederiz. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden?
Yani Erdoğan olmasın, kim olursa olsun.
Sağ olasın. Recep Tayyip Erdoğan, Özgür Özel.
Özgür Özel'in bir vasfı kişiliği yok ki.
İmamoğlu çıkamazsa vekaleten Özgür Özel.
Yok.
İmamoğlu'na verir miyiz?
Oy mu?
Evet.
Veririz.
Mansur Yavaş'a.
Mansur Yavaş'a da veririz.
Özgür Özel ben varım dese.
Olmaz.
Erdoğan Özgür Özel.
Erdoğan'ı seçeriz orada.
O zaman Erdoğan'a veririz.
Tabii.
Özgür Özel olsa Erdoğan.
Tabii.
Ama İmamoğlu olsa?
Yok. İmamoğlu olsa verilir.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mansur Yavaş'a da verilir.
Mansur Yavaş'a veririz.
Tabii.
Ama Özgür Özel'e ama Erdoğan'a veririz.
Gençlerin görüşü de aynı şekilde.
Evet. 18 yaşından küçük onlar sanırım. Onlara soralım.
Aynı şekilde. Onların yok, bunun yaşı 18.
18 mi? Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel abi.
Evet. Abim Özgür Özel'e vermem diyor. Erdoğan.
O vermesin ya abi.
İmamoğlu Erdoğan.
İmamoğlu.
Mansur Yavaş Erdoğan.
Mansur Yavaş abi.
Teşekkür ederim.
Bunlar CHP'nin kökenlerinden. O yüzden.
Sağ olsun. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden abi? Saygılar. Ulan Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Yorumsuzum.
Siz abla?
Recep Tayyip
Erdoğan. Erdoğan mı Özgür Özel mi abi?
Özgür Özel.
Neden abi?
Mukayese bile edilemez.
Sağ ol abi. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı Özgür Özel mi? Erdoğan Özgür Özel. Abim Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Siz abi?
Bilmiyorum.
Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Bilmiyorum.
Erdoğan Özgür Özel abla.
Özgür Özel.
Neden abla?
Sömürüldük ablacığım.
Evet.
Tükendik yani. Bak 60 yaşındayım. Bu 60 yaşında gidip hastanede çalışıyorum. Temizlik yapıyorum. Yani 22 milyarla geçinmeye çalışıyorum. Ev kiralarını da biliyorsunuz.
Bu yüzden.
Tükendik yani. Evet, tükendik.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Amcam merhaba.
Merhaba.
Erdoğan mı Özgür Özel mi diye soruyoruz. Son soruyu da sana sorayım. Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Özgür Özel.
Neden abim?
Özgür Özel temizdir. Anasının ak sütü gibi halaldır.
İmamoğlu?
İmamoğlu aynı. Temiz adamlardır. Aslı pak, nesli pak. İmamoğlu aslı pak, nesli pak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz de yayını kapatıyorum. Teşekkürler.